Gençler merhabalar, kanalımıza hoş geldiniz. Coğrafya soru çözümüyle yine karşınızdayım. Bugün sizlerle onuncu sınıf coğrafyasının e, ikinci tekrar testini çözeceğiz arkadaşlar. Hemen soru çözümüne geçiyorum. Birinci sorumuzda jeolojik zamanlara ait bir soru olduğunu görüyorum gençler. Jeolojik zamanlar neydi? Biliyorsunuz dünyanın e, oluşum süreci, oluşumundan günümüze kadar olan süreç yaklaşık dört dört buçuk milyar yıllık bir zaman zarfını kapsıyor arkadaşlar. Bu sürecin iyi anlaşılabilmesi için bilim adamları ne yapmış? Belirli kriterlerden yola çıkarak bir sınıflandırma yapmış. İşte bu e, evrelere, çeşitli evrelere bölmüş arkadaşlar bu süreci. E, biz bunlara jeolojik devirler diyoruz. İşte Prekambriyen ilkel zaman, Paleozoik birinci, Mezozoik ikinci, Senozoik ise üçüncü ve dördüncü jeolojik zamanı kapsayan süreçtir arkadaşlar. Ee, isterseniz hemen şu açıklamaları bir okuyayım. Ne demiş Paleozoik için ülkemizle alakalı? Ülkemizde Paleozoik'e ait arazilere Yıldız Dağları, Zonguldak çevresi, Menderes Menteşe arası, Anamur Alanya arası, Bitlis ve e, Kırşehir çevresinde rastlamak mümkündür. Ki bu arazilere biz masif arazi diyoruz arkadaşlar, aklınızda bulunsun. Paleozoik'te nemli iklim şartlarından dolayı sık ormanlar oluşmuştur. Çünkü bu dönem çok yağışlı geçiyor. Bu ormanlar, bu ormanlara ait atıkların çanaklarda birikmesiyle Zonguldak ve Bartın'da taş kömürü yatakları oluşmuştur. Ee, ikinci jeolojik zamanda ise arkadaşlar Türkiye Tetis Denizi'nin suları altında yer almaktaydı. Bu dönemin diğer önemli bir olayı karalardan taşınan materyallerin Tetis Denizi'nde tortullanmasıdır, yani birikmesidir demiş. Ee, üçüncü ve dördüncü jeolojik zamanda ise Tetis Denizi tabanındaki tortul tabakalar sıkışarak deniz yüzeyine çıkmaya başlamıştır. Türkiye'nin bulunduğu arazide bu dönemde büyük ölçüde kara haline gelmiştir. Kuzey Anadolu Dağları ile Toroslar bu dönemde meydana gelmiştir. Ayrıca epirojeneze bağlı olarak Anadolu toptan yükselmiştir demiş. Bu açıklamalardan sonra soruma geçiyorum gençler. Türkiye'nin jeolojik zaman cetveline göre aşağıdakilerden e, evet Türkiye'nin jeolojik zaman cetveline göre aşağıdakilerden hangisine ulaşılamaz? Gençler A şıkkına baktığımızda Anadolu Yarımadası'nın ortalama yükseltisinin fazla olmasında son jeolojik zamanda epirojenez olayına bağlı olarak meydana gelen yükselmenin etkisi vardır. Doğru bir yargı arkadaşlar. B şıkkına bakıyoruz. Kuzey Anadolu Dağları ve Toros Dağları Tetis Denizi'nde biriken tortul tabakaların yan basınçlara uğramasıyla oluşmuştur. Doğru bir yargı eliyoruz. C şıkkına baktığımızda Zonguldak ve Bartın taş kömürü yatakları günümüzden milyonlarca yıl önce oluşmuştur. Yaklaşık beş yüz milyon yıl önce Paleozoik'e aittir gençler. Doğru bir yargı. D şıkkına baktığımda Prekambriyen yani ilkel zaman gençler. İlkel zamanda Anadolu'da biyolojik çeşitliliğin en fazla olduğu jeolojik zamandır. Prekambriyen biyolojik çeşitliliğin en fazla olduğu zamandır demiş gençler. Bu yanlış bir yargı. Çünkü bu dönem ilkel zamandır. Yaklaşık dört dört buçuk milyar yıl öncesine aittir. İlk kıta çekirdekleri bu dönemde oluştu. Canlı olarak gençler sadece bir takım bakteriler, algler ya da mikroorganizmalar vardır. Biyoçeşitliliğin hem dünyada hem de ülkemizde yok denecek kadar az olduğu bir süreçtir ya da dönemdir gençler bu dönem. İkinci soruma geçiyorum. Volkanizma ile alakalı bir soru arkadaşlar. Derinlik volkanizması magmanın yerin derinliklerinde soğuyup katılaşması. Yüzey volkanizması ise magmanın yüzeye çıkıp havayla temas ederek hızlı bir şekilde soğuyup katılaşması olayıdır arkadaşlar. Ee, görsele şöyle baktığımda bakın lakoli, lakolit, sil, dike, batolit bunlar derinlik volkanizması sonucu oluşur. Magma zaten yerin derinliklerinde. Volkan bacası magmanın yüzeye çıkarken izlemiş olduğu yoldur. Gençler volkan konisi ise işte e, magmanın yer kabuğunu alttan sıkıştırması sonucu oluşan sıra şey pardon e, volkanik dağlardır arkadaşlar. Unutmuyoruz. E, görselde gösterilen volkanik şekiller ile ilgili aşağıdaki ifadelerden hangisi yanlıştır? A şıkkına baktığımda lakolit magmanın yer kabuğu üzerinde birikmesi sonucu oluşan, sonucunda oluşan koni şeklindeki dağlardır demiş. Gençler cevabımız A şıkkı olacak çünkü lakolit derinlik volkanizması, e, volkan konisi ise yüzey volkanizması sonucunda oluşur. Yani şu yanlış bir yargı gençler. Cevabımız A şıkkı olacak. Geçiyorum üçüncü soruya. Aşağıda bazı yer şekillerinin oluşum sürecine ait bilgiler verilmiştir. E, Tetis denizinde biriken tortul tabakalarının sıkışıp kıvrılmasıyla sıra dağlar oluşmuştur. Senozoin, Kuaterner döneminde yani dördüncü jeolojik zamanda arkadaşlar Egeid karasının çökmesiyle Ege Denizi oluşmuştur. Anadolu Yarımadası'nın tektonik hareketler sonucunda yükselmesiyle yataklarını derine kazan akarsuların oluşturduğu Orta Anadolu platoları oluşmuştur diyor arkadaşlar. E, genellikle bakın burada iç kuvvetlere ait örnekler verilmiş. Sadece şurada platoları e, aklınızı karıştırabilir ama platoların varlığı da yine o bölgede epirojenezin kanıtıdır arkadaşlar. Toptan bir yükselme e, sonucu yüksekte kalan düzlüklerdir platolar. Unutmuyorsunuz. E, bu süreçler ile aşağıdaki olaylardan hangisi ilişkilendirilemez demiş. A şıkkına baktığımızda Toros Dağları üzerinde deniz kabuklu canlılarına ait fosillerin bulunması. Gençler bakın deniz altında biriken tortullar daha sonra yükselerek dağları oluşturmuştu. Bugün Toros Dağları'nın çok yüksek yani zirvesine yakın yerlerde dahi deniz canlılarına ait örnekler bulunabilir. Bu doğru bir yargı, yani ilişkilendirilebilir açıklamayla.
B'ye bakalım. Kıyı Ege'de yer kabuğunun kırılmasıyla Horst Graben sistemi oluşmuştur. Yine iç kuvvetlere ait bir örnek olduğu için ilişkilendirilebilir gençler. C'ye bakalım. Kuzey-güney yönlü yan basınçların etkisiyle Kuzey Anadolu dağlarının oluşması. Yine orojenezle alakalı olduğu için evet. D şıkkına bakıyorum. Akdeniz'in sularını Marmara çanağına dökülerek Marmara Denizi'ni ve Karadeniz'i oluşturması demiş gençler. Yine epirojenezle alakalı bir süreç olduğu için ilişkilendirilebilir. E şıkkına baktığımda yer altından gelen sular içinde çözülmüş halde bulunan kalsiyum karbonatın çökelmesiyle Pamukkale travertenlerin oluşması. Gençler bu dış kuvvetlerle alakalı bir olaydır. Arazinin, <coughs> karstik arazinin e, yeraltı suları tarafından çözülmesi ya da eriyik halde bulunan malzemenin çökelmesi sonucu oluşan bir süreçtir travertenlerin oluşması. E, yukarıdaki açıklamayla ilişkilendirilemez. Cevabımız E şıkkı olacak. Hemen dördüncü soruya geçiyorum. Yer kabuğunu oluşturan bütün kayaçların kökeni magmadır. Magmanın yer kabuğu içerisinde ya da üzerinde soğumasıyla oluşan kayaçlar levha hareketlerinin etkisiyle tekrar magmaya karış, karışabilir. Bu şekilde kayaçların sürekli bir dönüşüm içerisinde olmasına kayaç döngüsü adı verilir demiş. Aşağıdaki görselde kayaç döngüsü gösterilmiştir demiş. Gençler işte kayaç döngüsünde erime, ayrışma e, süreçleri verilmiş gençler. Yüksek sıcaklık basınç altında tekrardan başkalaşım kayaçlarına dönüşmesinden bahsedilmiş. Bakın görüyorsunuz püskürük kayaçlar var, tortul kayaçlar var, başkalaşım kayaçlar olmak üzere kayaçlarımız üçe ayrılıyor biliyorsunuz. Neyse bu kayaç döngüsüyle alakalı görselden e, sonra sorumuza geçecek olursak bu açıklama ve görselden aşağıdakilerden hangisi çıkarılamaz demiş gençler. Bakıyorum magmadan çıkan malzemenin soğuyup katılaşması ile püskürük kayaçlar oluşur. Doğru gençler, magmanın soğuyup katılaşması sonucu oluşur bunlar. B'ye bakalım, başkalaşım ve püskürük kayaçların ayrışıp ufalanması tortul kayaçların oluşmasına zemin oluşturur. Evet gençler. E, C şıkkına baktığımızda başkalaşım kayaçları püskürük kayaçlar ya da tortul kayaçların yüksek sıcaklık ve basınç şartlarında değişime uğramasıyla oluşur. Yine doğru bir açıklama. D'ye bakalım. Yer kabuğunu oluşturan kayaçlar çeşitli sebeplerle tekrar magmaya karışabilir. Evet gençler. E şıkkında ise döngü içerisinde tekrar magmaya dönüşen kayaçların fiziksel yapıları değişmez. Gençler erimeden bahsediyor. Bakın erime. Yani tortul ve e, püskürük e, kayaçlar, gençler başkalaşım kayaçları tekrar magmaya döndüğü zaman eriyik bir hal alır. Yani fiziksel yapıları değişir arkadaşlar. O yüzden E şıkkı yanlış bir yargı olacak arkadaşlar. Beşinci soruya geçiyorum. Orojenez dağ oluşumudur gençler.
E, birbirine yaklaşan ve karşılaşan levhaların yan basınçlara uğraması e, halinde nedir? E, esnek yapıda olanlar kır, kıvrılır, sert yapılı olanlar kırılır gençler. Ve bu kıvrılma ve kırılma sonucu kırık ve kıvrım dağlar oluşur. Şimdi ne diyor? Buna göre orojenez olayı ile ilgili aşağıdakilerden hangisi söylenemez demiş. A şıkkına baktığımızda arkadaşlar, A şıkkında ne diyor? Tortul tabakaların yapılarına göre iki şekilde gerçekleşir gençler. Kıvrım ve kırılma olmak üzere. Doğru. Ee, farklı jeolojik zamanlarda oluşmuş sıra dağlar vardır. Gençler evet, Prekambriyen mesela ilkel zamanda bakın Huron kıvrımları var. Paleozoik'te yani birinci jeolojik zamanda Kaledonyen ve Hersinyen, üçüncü jeolojik zamanda ise Alpler ve Himalayalar örnek verilebilir. C'ye bakalım. Levhaların tortul tabakaları sıkıştırmasıyla oluşur. Yine doğru bir yargı. D'ye baktığımızda kısa sürede ve gençler hayır. Cevabımız D şıkkı olacak. Kısa sürede ve hızlı bir şekilde gerçekleşen bir süreç değildir. Milyonlarca yıllık bir zaman zarfını kapsar. Cevabımız D şıkkı olacak. Altıncı soruya geçtiğimizde yine uzunca bir soru. Epirojenez nedir gençler? Yer kabuğundaki yükselme ve alçalmalardır. İzostatik denge ise gençler yer kabuğunun manto üzerindeki denge haline denir. Tamam mı? Denge haline denir. Ee, izostatik denge iklim değişikliğiyle buzul oluşumu ya da buzul erimesi, erozyon sonucunda yer kabuğunun aşınması ve kütle kaybetmesi, akarsuların taşıdıkları malzemeleri biriktirmesi e, gibi olaylar ile bozulur ve epirojenez olayı gerçekleşir demiş. Gençler bir e, levhanın üzerinde yük varsa, daha önce olmayan bir yük oluşursa saha çöker. Var olan yük ortadan kalkarsa saha ne yapar? Yükselir. Kısaca özetle epirojenez dediğimiz olay budur. Ne diyor? Bakın yukarıdaki görselde bir numara ile gösterilen alanda akarsu ve rüzgar erozyonu sonucunda taşınan maddeler iki numara ile gösterilen alanda birikerek tortul tabakaları oluşturmuştur demiş. Gençler buradan aşınan malzeme burada biriktirilecek. Tamam mı? O zaman e, yukarıdaki açıklamalar dikkate alındığında görsel ile ilgili aşağıdaki çıkarımlardan hangisi yapılamaz demiş. A şıkkına baktığında bir numara ile gösterilen yerde aşınma sonucu yüksek, yük azalır ve arazi yükselir demiş. Bu doğru arkadaşlar. Burası aşınacak. O yüzden yük azaldığı için yükselecek. Ee, B şıkkına baktığımızda deniz tabanı alçalır ve kıyı gerilemesi meydana gelir demiş gençler. Yine doğru bir yargı arkadaşlar. C'ye bakalım. iki numara ile gösterilen yerde birikme sonucu yük artar ve arazi mantoya gömülür. Yine doğru bir yargı. D'ye baktığımızda bir numaralı yerde aşınma meydana geldiği için arazinin yükseltisi azalır demiş. Gençler cevabımız D şıkkıdır. Bakın zaten A şıkkıyla çelişen bir durum. Gençler burada yük azaldığı için bu saha yükselir. Yükseltisi azalmaz. Ne yapar gençler? Arazi toplam yükseldiği için e, yükseltisi tekrardan artar arkadaşlar. Cevabımız D şıkkı olacak. Hemen yedinci soruya geçiyorum. Kaynağını yerin iç kısımlarından alan kuvvetlere iç kuvvetler denir. İç kuvvetleri oluşturan olaylar mantodaki konveksiyonel akımlardan doğmaktadır. Buna göre aşağıdaki yer şekillerinden hangisinin oluşumunda gençler mantodaki konveksiyonel akımların doğrudan etkili olduğu söylenebilir? Cevabımız B şıkkı gençler. Volkanizma iç kuvvetler sonrası oluşan bir süreçtir. Diğerleri dış kuvvetlere ait örneklerdir arkadaşlar diyoruz. Sekizinci soruya geçiyorum hemen. Sekizde ne yapmış? Ee, birbirine yaklaşan iki kıtasal levhanın yaklaşmasını vermiş. İki okyanusal levhanın yine yaklaşımı, yaklaşmasını sağ taraftaki görselde görüyoruz arkadaşlar. Gençler iki kıta, iki kıtasal kabuk yaklaşırsa dağlar, iki okyanusal kabuk yaklaşırsa okyanus hendekleri oluşur. Yani büyük çukur alanlar oluşur arkadaşlar. Yukarıdaki açıklamalara göre harita üzerinde numaralanmış yerlerin hangilerinde okyanus hendekleri, hangilerinde kıvrım dağ sıraları oluşmuştur? Gençler okyanus üzerindeki levhalar karşılaşırsa okyanus hendekleri, karalar üzerindeki levhalar karşılaşırsa ne oluşur gençler? Kıvrımlı dağ sıraları oluşur. O zaman üç ve dört numaralı öncüller gençler ya da bölgeler okyanus hendekleri olacak. bir ve iki numaralı bölge ise arkadaşlar nedir? E, sıra dağları, kıvrım sıra dağlarını oluşturacak. Mesela burada kayalık dağları var. Burada ise arkadaşlar bildiğiniz üzere Himalaya dağlarının olduğunu biliyoruz. Cevabımız o zaman ne olacak arkadaşlar? Bakıyorum. E, D şıkkı olacak gençler. Cevabımız D şıkkı. Hemen dokuzuncu soruya geçiyorum arkadaşlar. Dokuzuncu soruda yine uzunca bir soru. Dünyanın oluşumunda, dünyanın oluşumundan itibaren meydana gelen olaylar ve bu olaylar arasındaki ilişki kronolojik bir sistemle jeolojik zaman cetveli adı verilen tablo ile gösterilir. Biraz önce söyledik gençler, bunlardan bahsettik. Görsel dikkate alındığında ifadelerinden hangileri söylenebilir? Senozoik'te buzul devirlerinin yaşandığı. Gençler Senozoik'te özellikle kuaterner, kuaternerde Pleyistosen ve Holosen dönemleri var. Yani buzul öncesi ve buzul sonrası diye. Bu dönemde dört defa buzul dönemi yaşanmıştır gençler. Bu doğru bir yargı. İkinci e, öncüle baktığımızda günümüzdeki kıtaların yaklaşık beş yüz milyon yıl önce bir bütün olduğu. Gençler beş yüz milyon yıl öncesine biz Paleozoik yani birinci jeolojik zaman diyoruz.
Bugün birbirinden binlerce kilometre uzakta bulunan levhalar beş yüz milyon yıl önce yani Paleozoik'te tek bir kara parçasını oluşturuyordu. Buna biz Pangea adını veriyorduk gençler. Doğru bir yargı. Üçüncü öncülüme baktığımda eski jeolojik zamanlarda yaşanmış bazı canlı türlerin günümüzde görülmediği. Özellikle gençler ikinci jeolojik zamanda mesela dinozorlar vardı. Yine bu dönemin sonlarına doğru ne yaptı bu canlılar? Ortadan kalktı arkadaşlar. Ee, bu da doğru bir yargı. O zaman bir, iki ve üç numaralı öncüllerimiz doğru olduğuna göre cevabımız E şıkkı olacak. onuncu soruya geçiyorum hemen. Gençler e, Toros Dağları'ndaki bin altı yüz rakımlı Sülek ve bin dokuz yüz elli rakımlı Göktepe yaylalarında yapılan arazi çalışmalarında su kaplumbağası, salyangoz, su yosunu ve mercanların taşlaşmış fosillerine rastlanmıştır. Bu açıklamadan, yargılarından hangilerine ulaşılabilir? Gençler bakın dağların zirvelerine yakın, çok yüksek dağların zirvelerine yakın yerlerde dahi deniz canlılarına ait örnekler varmış. Bunun sebebini soruyor. Ee, ya da neye, bu açıklamadan yola çıkırsak neye ulaşabiliriz diye. Gençler birinci öncülde Türkiye fosil bakımından zengin bir ülkedir. Değil gençler. Anadolu'da deniz suları bin dokuz yüz elli metreye kadar yükselmiştir. Yine yanlış bir yargı. Toros Dağları deniz tabanındaki tortuların orojeneze uğrayarak yükselmesi sonucu oluşmuştur. Gençler ikinci jeolojik zamanda ülke şu anda ülke üzerinde yaşamış olduğumuz ülke topraklarının tamamı sular altındaydı arkadaşlar. Bu üçüncü ve dördüncü jeolojik zamanda yükselerek kara durumuna geçti ve bu dağları oluşturdu. O yüzden e, Toros Dağları'nın zirvesine yakın yerlerde deniz canlılarına ait örnekler bulunabiliyor. Cevabımız B şıkkı olacak. Hemen on birinci soruya geçiyorum. on birinci soruya baktığımızda gençler e, görselde neyi göstermiş? Jeotermal kaynakları yani sıcak su kaynaklarını, volkanik dağları ve tektonik depremlerin yoğun olduğu yerler gösterilmiş. Yukarıdaki olaylar ile harita, haritada dağılışı gösterilen alanlar arasında paralellik bulunmaktadır. Buna göre haritada aşağıdakilerden hangisinin dağılışı gösterilmiştir? Gençler cevabımız E şıkkı olacak. Levha sınırlarında şu verilen e, gençler açıklamalar, yapılan açıklamalar nedir? Paralellik gösterir. Yani levha sınırlarında e, jeotermal kaynaklar, volkanik dağlar ve tektonik depremler yoğunluk kazanır arkadaşlar. on ikinci soruma geçtiğimde kara kütlelerinin e, bir bütün olarak yükselmesi ya da alçalması olayına biz epirojenez denir demiş arkadaşlar. Yani yer kabuğundaki yükselme ve alçalmalara biz ne diyoruz? Epirojenez adını veriyoruz. Buna göre aşağıdaki oluşumlardan hangisi epirojenez olayına örnek olarak gösterilebilir demiş gençler.
Ee, yer kabuğunda yükselme ve alçalmaları arayacağız. Konya'nın Karapınar ilçesinde obrukların oluşması. Hayır arkadaşlar. Bu dış kuvvetlerle alakalı bir süreç. Manisa'nın Kula çevresinde tüflü arazilerin oluşması. Bu volkanizma ile alakalı. Batanola'da kırılma ile oluşmuş dağların oluşması. Orojenez diyoruz, eliyoruz. D şıkkında ise Nemrut Dağı'nda krater gölünün oluşması. Yine arkadaşlar e, volkanizma ile alakalı. Çukurova ve Ergene Havzası'nın çökmesi diyor. Bakın çökme. O zaman bu çökme nedir arkadaşlar? Epirojenezdir. Cevabımız E şıkkı olacak. on üçüncü soruya baktığımızda aşağıda yerin yapısını gösteren bir kesit gösterilmiştir diyor. Baktığımızda gençler yer kabuğu yerin e, katmanları içerisinde en ince olan katmandır gençler. Manto en fazla yer kaplayan görüyorsunuz. Çekirdek ise sıcaklık, basınç, yoğunluğun en fazla olduğu katmandır. Bakalım bu kesit ve tablo incelendiğinde çıkarımlardan hangilerinin doğru olduğu söylenebilir. Yer kürenin fiziksel yapısı birbirinden farklı üç temel katmandan oluşur. Doğru. Dünyanın toplam hacminin büyük bir kısmının mantonun oluşturduğu. Doğru arkadaşlar. Yerin dış katmanından iç katmanına doğru gidildikçe yoğunluk artış gösterir. Bu da yine doğru bir yargı. Cevabımız E şıkkı olacak. Hemen on dördüncü soruya geçiyorum. Bakalım gençler on dördüncü soruda ne diyor? Menderes'in gençler büklümler çizmesine, akarsuyun büklümler çizmesine biz Menderes diyoruz. Bakalım başka ne demiş? E, Menderes oluşturan akarsuların akış hızı ve aşındırma gücü azalır. Boyu ise uzar. Mendereslerin dış bükey kısımlarına çarpak. Gençler şu kısımlara işte ne diyoruz biz? Çarpak adını veriyoruz. Bu, e, bu kısımda daha çok aşındırma gerçekleşir demiş. Yan aşındırma gençler. Çarpak kesiminden kopan materyaller çarpağın karşısına birikir. Yani iç bükey şuralara gençler birikir. Bu kesime ise yığınak adı verilir demiş. Mendereslerde akarsu sık sık yatak değiştirir. Bu yatak değiştirme sırasında büklümlerden bazıları ana akarsudan ayrılabilir. Bu tür şekillere ise kopuk menderes adı verilirmiş arkadaşlar. O zaman bakın şurası ne olacak? Çarpak. Şurası yığınak. Burası ise kopuk e, menderes olacak gençler. Cevabımız o zaman hangisi oluyor? Gençler C şıkkı oluyor arkadaşlar. C şıkkı. Hemen geçiyorum on beşinci soruya. Aşağıda bir vadi tipiyle ilgili bilgiler verilmiştir. Gençler genellikle Akdeniz bölgesinde görülür. Kalker, jips, kaya tuzu gibi suda çözünebilen kayaçların aşınmasıyla oluşan dik ve taraçalı vadilerdir demiş. Gençler kanyon vadiyi söylüyor. Kanyon vadinin görseli de B şıkkı arkadaşlar olacak.
on altıncı soruya geçiyorum. Türkiye'nin bulunduğu yer kabuğu tabakası hareket halindeki magmanın etkisiyle alçalma, yükselme ve kırılmaya uğramıştır. Tersiyerde yani üçüncü jeolojik zamanda tektonik hareketlerin etkili olduğu ülkemizde Anadolu'nun büyük bir bölümü kara haline almıştır. Daha sonra dış kuvvetler tarafından aşındırılarak hafifleyen bu kara parçası kuaternerde yani dördüncü jeolojik zamanda epirojenezle yükselmeye başlamıştır diyor. Bu duruma kanıt olarak özelliklerden hangileri gösterilebilir demiş. Platoların geniş yer kaplaması gençler bu epirojenezin yani toptan yükseltmenin kanıtıdır. O yüzden alıyoruz. Ortalama yükseltisinin fazla olması zaten diğer önceki sorularda da buna değindik. Dördüncü jeolojik zamanda biz e, yükseldiğimiz için bugün ülkemizin ortalama yükseltisi fazladır gençler. bir ve iki numaralı öncüller doğru. Cevabımız A şıkkı olacak. on yedinci soruya baktığımızda görsel dikkate alındığında birinci aşamadan altıncı aşamaya ulaşan bir akarsu ile ilgili aşağıdakilerden hangisi söylenemez demiş. Gençler bir akarsuyun yatağını geriye doğru aşındırmasından bahsediyor görsel ve giderek yatak eğimi ne yapmış? Azalmış. Akarsu zamanla denge profiline ne yapmış? Ulaşmış diyoruz. Şimdi söylenemez arıyoruz gençler. Akış hızında azalma görülür mü? Akarsuyun yatak eğimi giderek azaldığı için evet. Dar ve derin bir vadi oluşturur. Gençler cevabımız B şıkkı olacak. Bursa. Niçin? Çünkü eğimin azaldığı yerlerde gençler dar ve derin bir vadi oluşmaz. Tam tersi geniş, tabanlı bir vadi oluşur arkadaşlar. E, dar ve derin vadiler daha çok dağlık ve engebelik bölgelerde oluşur. Cevabımız B şıkkı olacak. on sekizinci soruya baktığımızda ne diyor? Buna göre aşağıda verilen kayaç türlerinden hangisinin yaygın olarak bulunduğu bir alanda çöküntü depremlerinin oluşması daha kolaydır? Gençler çöküntü depremlerinin oluşabilmesi için arazinin karstik bir arazi olması lazım. Karstik arazide de en yaygın olan kayaç kalkerdir arkadaşlar. Cevabımız bu yüzden E şıkkı olacak. on dokuzuncu soruya baktığımızda ne diyor? Kurak ve yarı kurak iklim bölgelerinde rüzgarların oluşturduğu şekillere rastlanabilir demiş. Bu tür yer şekillerinin aşağıda sıcaklık ve yağış grafikleri verilen iklimlerden hangisinde yaygın olarak görülmesi beklenir demiş. Gençler en kurak, şimdi bakın şu e, çizgiler, şu kırmızı çizgi sıcaklığı, sütunlar ise yağışı gösterir. Biz özellikle kurak bölgeyi arayacağız. O zaman sütunların en az olduğu e, grafik hangisi gençler? E şıkkı olduğu için cevabımız E olacak. Ve gençler hangi soruya geçiyoruz? yirminci soruya. Yine son soru, uzunca bir soru arkadaşlar.
Ecenaz ve Zeynep dış kuvvetlerin oluşturduğu yer şekillerinin konusunu pekiştirmek için üzerinde yer şekli isimlerinin yazılı olduğu kartları masa üzerine yerleştirip aşağıdaki tablo oyunu oynamaktadırlar. Oyun kuralları şöyleymiş. Ecenaz akarsuların oluşturdukları yer şekillerini seçecek. Zeynep rüzgarların oluşturdukları yer şekillerini seçecek. Kartlar sırayla seçilecekmiş arkadaşlar. İlk önce doğru üç tane kart seçen oyunu kazanacak. İlk kartı Ecenaz seçmiştir diyor arkadaşlar. Zeynep ilk üç seçiminde doğru kartları seçerek oyunu kazanmış gençler. Demek ki Ecenaz yanlış seçmiş. Ee, ilk önce Zeynep arkadaşlar ne yapmış? üç tane doğru kartı seçmiş. Zeynep neyi seçecekti? Rüzgarların oluşturduğu yer, e, şekillerini bulması lazımdı. Soru, Zeynep'in seçtiği kartlar hangisi, aşağıdakilerden hangisi olabilir demiş gençler. Rüzgarlara ait yer şekillerinin olduğu şık A şıkkı arkadaşlar. Yardank. Yardank ve mantarkaya aşınım şekli, barkan ise birikme şeklidir. Rüzgarlara aittir gençler. Cevabımız A şıkkı olacak. Gençler zaman ayırdığınız için teşekkür ediyorum. Hepinize iyi günler diliyorum gençler.